Kardeşlerim, vücudunuzda herhangi bir ağrı mı hissediyorsunuz? Bir şikayetiniz mi var? O zaman bu videoyu dinlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sahabeden Enes bin Malik radıyallahu anhu'ya şu duayı tavsiye etmiştir. Vücudunda herhangi bir yeri ağrıdığında elini ağrıyan yerin üzerine koyup besmele ile bu duayı yapmayı tavsiye etmiştir. Duamız şöyle. Bismillahi e'udhu bi'izzetillahi ve kudretihi min şerri ma ecidu min vec'i. Kim bu duayı yaparsa Allah'ın izniyle şifaya ulaşacaktır. Bismillahi, şu çektiğim acının şerrinden Allah'ın gücü ve kudretine sığınırım de. Sonra elini kaldır ve bu duayı 3-5 defa tekrar et. Rabbim hastalıklarımıza şifalar ihsan.